Ya Ateş, ben anlamadım. Sen ilk önce arabayı getirmedin. Daha sonrasında ise akşam oldu, okuldan çıkıyoruz. Lakin sen benimle dolmuşa gelmek istemiyorsun. Bilmediğin bir durum mu var? Yo, bilmediğim bir durum yok Su. Sadece halletmem gereken ufak bir iş var. Birazcık ailevi bir iş. Yanında kaldığım ailemle ilgili. Yani o yüzden seni dahil edemiyorum. Sen git, ben geleceğim. Ateş, yani söylemek istediğin bir şey varsa bana şimdiden söyleyebilirsin. Biliyorsun ki bana sonuna kadar güvenebilirsin. Ben senin kız arkadaşınım. Biliyorum Su, biliyorum, Allah Allah, bilmez olur muyum? Tabii ki de sana güveniyorum yani. Yoksa sana bir şey söylemeyeceğimden falan değil. Biliyorsun, bir şey olsa söylerim. Yani hiçbir şey yok. Ha, öyle diyorsun. İyi, tamam o zaman. Kendine dikkat et, aman diyeyim arabasız falan geldin. Nasıl gideceksin buradan? Nereye gideceksin? Su, Azrail'liği bırakıp dolmuşa biner misin hayatım? Ben nereye gideceğimi biliyorum. Tamam tamam, biniyorum. Ama bak bir şey varsa söyle. Var Su. Ben aslında bir seri katilim ve sana bunu söylemedim. Şimdi gidip cinayet işleyeceğim. Hey Allah'ım yarabbim, yok bir şey işte. Bin dolmuşuna. Aa. Geç. Su. İlla oyunun azizi olacak değil mi? Su koş. Bence dolmuşu yakalarsın. Hey Allah'ım yarabbim. İşte orada. Ya normalde söylerdim ama yok. İzin vermeyeceğini biliyorum. O yüzden söylememek en mantıklısı. Ya şimdi desem ben araba buluşmasına gideceğim. Der ki ay Ateş, ne işin var araba buluşmasında? Ne yapacaksın buluşmayı falan. Ya kız beni anlamıyor, anlamıyor. Ben araba hastasıyım oğlum. Allah Allah. Araba seviyorum ya. Ne bakıyorsun dayı, araba sevemez miyiz? Asuman hocam merhabalar. Geldim. Ece suyu ekmem biraz zor oldu ya. Fazla vaktim yok. Bir iki saat takılabilirim o kadar. Tamam tamam, sıkıntı değil. Bir iki saat zaten araba görmen için yeterli. Hem ayrıca bana Asuman hocam demene gerek yok. Asuman de. Asuman mı diyeyim? Doğru diyor aslında lan, evet. Asuman demem lazım. Sonuçta salonda değiliz. Asuman. Yani ben fazla kalamam. Ece Su kızar. Ece Su kızar mı? Sen aslan gibi erkeksin be. Sen onun kontrolünde değilsin. İstediğin şeyleri yapamaz mısın yani? İlla bir kızdan izin almak zorunda değilsin. Sen Ece Su'yu tanımıyorsun Asuman. O manyağın teki. İzin almam gerekir. Allah Allah. Ben bunu hiç anlamadım. Yani ben senin sevgilin olsam istediğin zaman istediğin yere gitmene, istediğinle takılmana, görüşmene izin verirdim. Vallahi o sizin genişliğiniz. Yani Ece Su bu kadar geniş değil. Sizin gönlünüz geniş. Doğru. Geniştir. Gönlüm bayağı geniştir. Neyse. Gönlünüzü mü konuşacağız? Beni araba gezmesine mi götüreceksiniz? Araba gezisi değil. Araba buluşması. Ayrıca senli benli konuşuyoruz. Sizli bizli değil Ateş. Öyle değil mi? Evet, haklısın. Ya kusura bakma Osman. Acayip heyecanlıyım ya. Bir kere Ece Su'dan kaçtım. O bir. Üstüne bir de araba buluşmasına gideceğim. O iki.
Benim Toyota'yı kullanmama izin vereceksin, Supra'yı. 2021 model. O da 3. Acayip heyecanlıyım Asuman. Acayip. Sakin ol aslanım, sakin ol. Kullanacaksın. Hem de çılgınlar gibi. Yakala anahtarı. Sürmene izin vereceğim. Sonuçta sürmek istiyorsan süreceksin. Allah'ım. 2021 model Supra'nın anahtarı ellerimde. Ben şimdi birazdan bununla yanlayacak mıyım? Aynen öyle yapacaksın. Sen çok başarılı ve kuvvetli bir erkeksin Ateş. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Anlıyorsun değil mi? Her şeyi. Anlıyorum. Yapabilirim. Yapabilirim değil mi? Tabii canım. Senin kimseye bir muhtaciyetin yok. Sen istersen istediğin şeyi yaparsın. Ne Ece Su'ya hesap verirsin ne de istediğin saatte ayrılmana bir şey diyebilir. İstediğin gibi takılabilirsin. Evet. Doğru söylüyorsun. Evet lan. Ben niye Ece Su'dan korkuyorum ki, Allah Allah. Sonuçta o bir birey ise ben de bireyim. Onun istekleri varsa benim de isteklerim var. Doğru söylüyorsun Asuman. Arabanın içine direkt bindim. Geleyim şöyle biraz geri. Sen de bin gel. Aman Allah'ım. Canavar bu. Asuman. Yemin ediyorum bir canavar. Allah'ım. Basabilir miyim? Bu soruyu sormana bile gerek yok Ateş. İstediğin zaman, istediğin yerde, istediğin kadar basabilirsin. Benden sana sınırsız limit. Harbi mi diyorsunuz? Ya trafik cezası yersem? Olsun, öderim. Sıkıntı değil. Benim param var. Kendi ayaklarım üstünde duran bir kadınım. Senin sevgilin gibi değilim. Cebimde para var. İstersen sana yedirebilirim. Wow. Sen çok değişik bir kızsın Asuman. Yani sen bir nevi sugar mamisin. Sugar mami ne lan? <laughs> O konulara girmeyelim. En iyisi giriş gelsin. Yani şeker anne. Yani çok tatlısın manasında. Çok anaçsın ya. <clears throat> Nerede tutsan elinde kalır. Boş ver. En iyisi <laughs> giriş gelsin. <clears throat> Harbiden öyle ama. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te efsane Ateş'in hayatına devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi bugün Ateş çok çılgın bir makinenin içinde ve drift yapıyor arkadaşlar. Çünkü bu arabayı daha önceden hiç sürmedi. Kendisinde 1994 model efsane bir Toyota Supra var. Lakin 2021'i görünce resmen Ateş'in ağzı açık kaldı ve gördüğünüz gibi Asuman'la birlikte bir araba buluşmasına gitmeyi kabul etmek zorunda kaldı. Çünkü bu arabayı sürmeyi çok istiyordu. Aslında araba buluşmasındaki hiçbir araba onun ilgisini çekmiyor. Çünkü onun gözü Supra'dan başkasını görmüyor. Lakin Ateş yaklaşan tehlikenin de farkında değil. Asuman Hoca yavaş yavaş onu kontrol altına almaya başladı. Gördüğünüz gibi Ateş'e değişik telkinler veriyor. Bu seri gerçekten garip olacak ve Bismillahirrahmanirrahim oyun çökecek. Evet, öyle şeyler <laughs> olabilir. Bakalım neler yaşanacak arkadaşlar. Çökmeden bu videoyu bitirebilirsem herkese 5 kavanoz vermeyeceğim. Hadi başlayalım.
Abo, bu ne kayıyor? Lan acayip bir şey bu Asuman. Şuna bak. Nefesim kesildi resmen. <laughs> Bu ne biçim bir makina? Sen buna ne yaptın? Bu özel drift ayarlı. Modifiye ettirdim Ateş. Nasıl? Hoşuna gitti mi? Sen ne diyorsun kızım? Bu acayip bir şey. Kusura bakma. Sana da kızım dedim ama yani sonuçta siz benim hocamsınız hocam, kusura bakmayın. Olur mu canım? Ateş, ne konuşmuştuk? Ben senin dışarıda arkadaşın değil miyim? He? Beni yaşıtın gibi göreceksin. Evet, öyle konuşmuştuk. Ve hava birden karardı. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle konuşmuştuk. Doğru diyorsun Asuman. Yani sana kızım dememe kızmıyorsun. Yok canım, neden kızayım? Allah Allah, sonuçta arkadaşız. Yalnız yanlış girdin Ateş. Arkadan girecektin. Kırmızı otopark. Öyle mi? O zaman ben şuradan döneyim. Yalnız içeriden de hiçbir şey görünmüyor Asuman. Niye bunu böyle kapkara kaplattın Allah Allah. Sanki içinde illegal bir şeyler çeviriyormuşuz gibi. Yani bazen oluyor. Oluyor mu? Ne oluyor? Daha bilmediğin ve öğrenmen gereken çok şey var Ateş. Misal şu an katıldığımız araba buluşması illegal. Polis baskın verse tutuklanırız. Ha, hadi ya. Ben legal sanıyordum Asuman. Başımız ağrımasın. Merak etme tatlım, ağrımaz. Ben yanındayım Allah Allah. Ben yıllardır katılırım. Hiçbir şey olmadı. Hem sen ne süt olanısın böyle ya. Gerçekten süt olmuşsun çıkmışsın. Seni anlaşılan böyle hayata kazandıracak gerçek bir kadın lazım. İyi ki beni bulmuşsun. Yoksa çürüyüp gidecekti. Ya geç de oldu. Ben arabayı da sürdüm. O zaman ben geri... Şşt! Hayır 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 hayır. Ateş, bunu sakın düşünme. Hayır, geri gitmek yok. Devam et. Sen bir erkeksin. Yapabilirsin. Ben bir erkeğim. Yapabilirim. Yapabilirim değil mi? Tabii canım. Sonuçta cinayet işlemeyeceksin ki oğlum ya. Gideceksin araba buluşması. Polis bassa bile en fazla ne bileyim para cezası yazar ya. <laughs> Değil mi? Tabii canım, ne olacak? Sen de ödersin. Borç yiğidin kamçısıdır. Tabii öderim. Yani herhalde öderim ya. Elektrik faturasını bile ödeyemiyorum ama <clears throat> neyse. Öderiz inşallah. Buluşma en üst katta herhalde değil mi? Ben hep görmüşümdür filmlerde. Üst katta buluşuyorlar. Evet, üst katta. O yüzden yavaş yavaş çık. Peki neden üst katta? Ne bileyim. Sanırım havası güzel. Bu arada sürttürdüm galiba. Yok, sürtmedi, merak etme. Hayır, havasının güzelliğinden değil. Polis basarsa ne kadar çok kat olursa o kadar iyi. Daha çabuk kaçarız diye. Wow. Akıllıcaymış. Yalnız buralar ne biçim dönüşler. Allah Allah. Ya bu senin arabanın drift ayarı biraz fazla olmuş gibi.
Oo. Vay yavrum vay. İyi günler. Camı indirir misiniz? Bir görelim. İçeride ne yapıyorsunuz belli değil. Birini mi kesiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? İndirin camı. Kimsiniz? Sakin ol lan Erdi. Benim ben. Rahat ol. Ha, Asuman sen misin? Pardon, tanıyamadım. Yanındaki kim? Yeni manita mı? Yo, ben arkadaşı. Ha, anladım. O tarz bir arkadaş mı? Bir nevi. Aç yolu da geçelim oğlum. Boş boş konuşturma bizi. Adamı buluşmaya getirdim. Tamam tamam geç buyur. Yerim boşta. Göstermek istersen. Tamamdır sağ ol. Ateş ilerle. Peki Asuman. İlerleyelim bakalım. Wow. Burası mı? Aynen. Devam et. Gir içeri. İnsanlar var. Olsun lan, bir şey olmaz. Korna çalarsın. Heh, bak şurası bizim yerimiz. Çal çal. Hey çekilin lan. Çekilin. Aa, ne oluyor ya? Oo, Supra gelmiş kanka. Gel. Çekilelim şöyle. Pardon, kusura bakmayın, buyurun. Yerinizi işgal ettik galiba. Gel kanka. Supra baksana, efsane bir şey. Ha, Supra. Oha. God damn. Vay be. Herkes bize bakıyor. Aman Allah'ım. Sür oğlum sür. Bakmasınlar Allah Allah. Arka arka park et. Tamam Asuman. Olduğum yerde döndüm lan. Oğlum bu ne biçim bir modifiye. Hey Allah'ım ya. Asuman. Hala bakıyorlar. O zaman kükret şu yavruyu da insanlar bir kralın geldiğini anlasın. Yani senin Ateş. Kükret bakayım aslanı. Kükret derken anlamadım. Ateş neyini anlamadın? Vitesi boşal, el freni çek, gaza kökle. Vitesi boşal. Aldım. Frene çektim. Gaza köklüyorum. Oo. Oo. Wow. <laughs> Oğlum. <laughs> İnsanlar deli gibi bakıyor Asuman. Daha çok kökle, daha çok. Baksınlar Ateş. Görsünler kralı. Allah'ım, herkes bize bakıyor. Harika bir şey. Aman Allah'ım, ne kadar da güzel bağırıyor. Şu çete bakın. Çupra. Oğlum resmen herkes bakıyor lan. <laughs> Neyse. Motoru fazla yormayalım. Hadi çıkalım Asuman. Vay yavrum vay. Ne biçim ortam be.
Acayip havalı oğlum. Müzikler olsun. Her şey olsun. Asuman ne yapıyorsun? Küpem düştü Ateş, küpem. Küpemi bulamıyorum. Küpen mi düştü? Dur, dur yardım edeyim. Nereye düşürdün ya? Nereye düşürdün? Ya buralara bir yerlere düşürdüm. Anlamadım ki, Allah Allah, düştü ya. Alalım şöyle çiftin bir fotoğrafını. Demek bunlar sahibi. Şöyle biraz daha. Hah, buldum. Lan! Ne yapıyorsun sen? Gülümse canım. Çekiyorum, ne yapacağım? Poz verin bakayım. Fena hava attınız. Ver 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 ver. Lan lan oğlum. Çekip durma, Allah Allah. Çekip çekip durma. Ya Asuman bir şey desene, fotoğraflarımızı alıyorlar. Tabii alacaklar oğlum, Allah Allah. Burası bir araba buluşması Ateş. Ne bekliyorsun? Hem arabanın hem de sahiplerinin fotoğraflarını alıyorlar. Abartma bu kadar. Ya Ece Su görürse, ya bir şekilde eline geçerse? Ateş, Başbakanlık binasında buluşmaya gelmedin resmi. Burası illegal bir buluşma oğlum, illegal. Allah Allah. Öyle internette servis edilmiyor, merak etme. Sadece gizli kulübümüzün bir parçası yani. Poz ver ve keyfine bak. Allah Allah. İstersen vesikalık bastırabilirsin bile. Arabanın önünde poz ver. Ha. Yani bu internete falan düşmüyor. Böyle daha içeride kalıyor. Yok be oğlum. Ya öyle desene. O zaman şöyle bir önden de al ya bizi. Önden de al. Pekala, çekiyorum. Çekiyorum. Gülümseyin, kımıldamayın. Çektim. Çek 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 çek. Madem öyle <laughs> bir fotoğrafımız bulunsun canım. Bu kadar havalı bir ortama girmişiz. Ya Asuman eminsin değil mi? İnternete falan düşmüyor. Lan ne pimpiriklendin, yok düşmüyor. İstersen sildiririz, korkma. Ha tamam o zaman. Sildiririz geceye doğru. Ulan oğlum ya, bir sürü araba var. Hepsine bakmak için sabırsızlanıyorum. Acayip güzel bir yer ya. Acayip. Neredeyim ya ben? Oh. Burası araba buluşması. Kaç olmuş ya saat? Yine içmişim, zurna gibi olmuşum. Herkes de gitmiş. Ah. Ateş. Ateş. Ateş kalk lan, sabah olmuş. Herkes gitmiş, kalk. Ece Su. Kusura bakma, araba buluşmasına gittik Asuman'la. Asuman Hoca yani. Yok bir şey yaşanmadı, yok. Öpmedim falan. Lan Ateş. Aha, bu da kendinden geçmiş. Neyse, o zaman arabayı ben süreyim. Ulan gerçi benim de sürecek durumum yok. En iyisi arabanın içine geçeyim de birazcık kestireyim. Ay düşeceğim. Birazcık kestireyim. Daha sonra giderim. Yemin ediyorum zurna gibi oldu kafam ya. Ateş. Ateş. Of.
Ne feci bir gündü. Neler yaşadık ya Rabbi. Neyse, biraz kafayı dinleyeyim, sonra gideriz. O arada videonun çıkışı gelir. Ateş çoktan pert olmuş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Ateş'in hayatında, Ateş hayatında ilk defa illegal bir işe karıştı. Ve gördüğünüz gibi gizli, illegal, yasa dışı, kötü, pis, kaka falan. <laughs> Çıkış nereye gidiyor? Gördüğünüz gibi manyak eğlenceli lakin yasal olmayan bir buluşmaya katıldı ve bir sürü araba gördü. Hatta değişik değişik arabalara falan bindi. Lakin bunların hiçbirini biz göremedik. Çünkü orada bir zaman atlaması oldu. Neyse, bunları anlatmayalım. Asıl mevzu gördüğünüz gibi Supra ile mekana girişimiz ve ortamdaki herkesin bize bakması. Ateş bundan acayip halde etkilendi. Ateşin kanına yavaş yavaş girmeye başladı Asuman. Ateşin karakteri ilerleyen bölümlerde değişecek. Lakin iyi yönde mi kötü yönde mi bunu hep birlikte göreceğiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Şurası da şöyle olsaydı aslında iyi olurdu. Bak şurayı da şuradan bağla dediğiniz bir yeri varsa <laughs> yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum dediğim gibi. Şurasını şuraya bağlayalım falan diye yazmayın ama hani anlatırsınız yani. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Aniyam. Abim Tyson ne yapıyor lan? Aa, kuşa gösteriyor. Bak bakalım kuş. Şşt, bunu gördün mü? Bu benim yeğenim. Şşt, Terminator Junior. Gördün mü lan?
Hayır, görmedim hocam. Nereden göreyim?
Yahu siz kuşlar gizli devlet ajanı değil misiniz? Siz görürsünüz.
Yok, görmedim. Ne devlet ajanını? Memurluk olsa ben böyle gezer miyim avare avare? Yok, görmedim.
Ha, tamam. Görürsen haber ver. Beni biliyorsun. Tyson ben.
Kalk, tamam. Haber veririm Tyson.
O aniyam. Abim Tyson kuşlarla konuşuyor.
Kafayı harbiden yedi. Kuşlar konuşamaz ki. Gerçi biz de konuşamayız ama konuşuyoruz. <clears throat>
Aniyam. Abim Kaos orada. Ne yapıyor lan? Boş boş geziyor mu?
Aa,
Kendisini kızlara sevdiriyor.
Abiciğim, ne yapıyorsun?
Senin burada ilan dağıtıyor olman lazımdı. İnsan, insan bunu gördün mü? Ya Allah Allah, sevme. <laughs> Gıdıklıyorsun insan. Gördün mü bunu? Terminator ne yapayım Allah Allah. Sevmek istiyor beni. İnsan oynaşmayı bırak. Gördün mü bunu?